Merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül ayında ekmiş olduğumuz sarımsakları toplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi artık sarımsakların dalları sarardı. Yeterli olgunluğa ulaştı. Bunları Eylül ayında ektik. Şu an Temmuz'un ilk haftasındayız. Haziran'ın ortasından bu yana hiç sulanmadı bunlar. Toprak dahi çapalanmadı. Kendi haline bıraktım. Gördüğünüz gibi kökü bayağı derinde. Şimdi gelin bunları tek tek sökelim. Ondan sonra nasıl bir hal almış, kafa tutmuş mu, kafa büyüklüğü nasıl, onları görelim. Şöyle gördüğünüz gibi sarımsaklar çoğu kuru halde, bakın bu şekilde. Biraz bulmamız zorlaşacak ama güzel olduğunu düşünüyorum. Gelin birlikte sökelim. Şimdi bel küreği marifetiyle şuradaki kökü sökeceğiz. Bakın tam şurada bir kök var. Bunu sökelim. Bunu bu şekilde sökmemizin sebebi köke zarar vermemesi. Bakın şimdi söktük. Görüyorsunuz. Çok canlı, güzel. Hala ıslak. Bunları toplayacağız. En son bağlayacağız ve kurumaya bırakacağız. Şimdi buradakini söküyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunu buradan söktüm. Bunu daha böyle bir taşlı yerden söktüm. Farkı görüyorsunuz. Altı ne kadar yumuşak ve derin olursa o kadar büyük baş elde edersiniz. Gördüğünüz gibi yumuşak ve altı çok derin. Bak, yaklaşık 30 santim bir derinlik var. Şimdi bu yanındakini sökeceğim. Bunları sökeceğim. Farkı o zaman daha net anlayacaksınız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tamamen doğal. O kadar güzel, müthiş kokuyorlar ki anlatamam sizlere. Bakın yumurta kabukları burada. Tamamen doğal gübreden oluşan sarımsak.
Olmuşsa hepsini.
Ama baba kışlık sarımsağı çıkmış ya.